Evet, herkese yepyeni bir güne selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Uzun zamandır video çekemedim. Neredeyse yirmi gün oluyor. Tam tamına yirmi gün. Çünkü izine ayrılmıştım. on beş Eylül'den beri yokum böyle. Ekim'de başladım. Bugün dört Ekim, e, çarşamba günü. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki anlatamam böyle harbiden. İzindeydim böyle, gittim bol bol kafa dinledim, kendimi dinledim. İşte bundan sonraki hayatıma dair neler yapabilirim. İşte hani kendimce bir plan program. Ee, işte ama insan gerçekten kendine baş başa kalınca e, tabloyu daha geniş, daha güzel görebiliyor böyle. Bunu anlıyor böyle. Tabii ben hiçbir şeyi, yani her şeyden uzaktım böyle. Kafam tamamen rahattı. Çocukluğumun geçtiği yerlere gittim. İşte köyüme gittim. Kars, Kars, Iğdır, Ağrı. Üç e, şeyde gittim böyle. Çok güzeldi yani, güzeldi. Annemdi. Annem ameliyat olmuştu. Onun yanındaydım. Onun moral motivasyonu için. Ondan sonra e, yeğenlerim, abim, ablam, babam, ne bileyim kardeşlerim böyle. Hayvanlar, onları da çok seviyorum böyle. Tabii aynı zamanda boş durmadım. Gittim e, Iğdır Devlet Hastanesi'ne gittim. Oradaki arkadaşlarla biraz sohbet muhabbet ettim böyle. Oradaki e, çalışmaları kıyasladım böyle kendimce. Ondan sonra özellikle İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim. İl Sağlık Müdürlüğü hakkında sorular vardı. Oraya gittim. İşte hani e, maaşından tut, e, işte çalışma stillerinden tut, yazışmalarından tut, ortamına tut, böyle güzel bir e, röportaj yaptım bir arkadaşla böyle. Allah razı olsun, çok yardımcı oldu. Ona da değineceğim e, bir ara bir gün inşallah tabii. Çünkü sormuştunuz böyle bir, bir tane soru vardı böyle. İl Sağlık Müdürlükleri e, detaylı bir şeklinde. Ondan sonra ilçe hastanesine gittim. Oradaki arkadaşları da ziyaret ettim böyle. Ya e, şimdi ziyaret olarak yani gittiğinde böyle e, şunu fark ettim. Mesela gidiyorsun bir hasta olarak. Sonuçta hastaneye gelen çoğusu yani herkes hasta gözüyle biz bakıyoruz böyle. Hani ondan sonra kendini tanıttığında ondan sonra yani gerçek buradaki arkadaşlarımız olsun şeyler olsun bakış açıları çok değişiyor. Çok çok hoşuma gitmişti böyle. İlçe hastanesini de gördüm. Oradaki şeyleri de biraz kendimce analiz ettim. Yani dolu dolu geçirdik. İsterseniz böyle bir kısa bir özet şeklinde.
İşte böyle yani hayat geçiyor, gerçekten geçiyor. Öyle bir geçiyor ki insan anlayamıyor böyle. Bir tane e, yaşlı amcaya rast geldim böyle. Yani ya, yaşı tabii eskilerin yaşı tam doğru değil ama yaklaşık doksan yaşına yakın bir yaşı vardı böyle. Hacı amca dedim, yani sen bu dünyada ne kaptın, ne feyzi aldın ya da o doksan e, yıl senin gözünün önüne geldiğinde nasıl bir şey hissediyorsun? Dediği şey şu şekilde, hani Kürtçe söyledi tabii, ben Türkçe çevireceğim böyle. Hani bir evin kapısı olur ya, yani iki kapısı olur. Önden girersin, arkadan çıkarsın dedi, onun gibi böyle. Gerçekten hani yani düşünüldüğünde böyle, bak biz de bile yirmi beş yirmi altı yaşımıza geliyoruz. Yani hayatımızın geri kalanına baktığımızda çocukluğumuzdan girmişiz, buna şey yapmışız böyle, hani çok kısa geliyor. Onun için hayatımızın, zamanımızın kıymetini bilmek gerekir.
Yani bir cümle vardı, çok hoşuma gidiyor. Zaman çok kısa, zaman her şeyi tecrübe edecek kadar uzun değildir. Onun için başkalarının tecrübelerinden yararlanmak gerekir. İşte bunlar nedir? Kitaplardı. Kitaplardan işte feyizlenmemiz gerekir. O şekilde hayat akıp gidiyor. Aynı zamanda Erzurum'da hava çok çok soğuk gerçekten. Geldiğim günden beri aniden yazdan kışa girmiş gibi oldu böyle. Bugün dağlarda ilk kez e, kar yağdı. İlk karını aldı dağlarımız böyle. Ondan sonra okullar başladı. Ekim ayı ile birlikte okullar başladı. Kampüse yani bir iniyorsun böyle. Gerçekten cıvıl cıvıl. Ama öğrencilerin bir dezavantajı var şu şekilde Erzurum'da okuyanlar. Havalar tam yani okullar açıldığında havalar artık tamamen bozuluyor. Tamamen sonbahara, kışa geçiyor. Yani bir bakıyorsun sabah güneş, öğleden sonra hava tamamen e, kapatabiliyor böyle. E, dışarıda gelenler bu konuda biraz e, şey yapabilir. Sıkıntı yaşayabilir. Ondan sonra yaza geliyoruz, yani ilkbahara geliyoruz. Mayıs, Haziran'a geliyoruz. Havalar tam güzelleşiyor. Erzurum gerçekten yazı çok çok güzel. Yazın çok sevdiğim e, yerlerden bir tanesi. Hiç bu kadar güzel yer görmemiştim. Gerçekten çok güzel. Kampüsü de aşırı derecede bir güzel ama gel gör ki Mayıs, Haziran oluyor. Herkes evlere gidiyor. Herkes memleketine dönüyor ve üniversite boş kalıyor. Üniversite bize kalıyor. İşte orada çalışan memurlara ya da yaz okuluna gelen öğrencilere kalıyor böyle. Mesela bu yıl yaz okuluna kalan arkadaşlarımız çok çok memnundu. Gerçekten hani Atatürk Üniversitesi'nin kampüsü kendisi benim takdir ettiğim, sevdiğim bir kampüstür. Ondan sonra Ekim ayında, yani bir Ekim'le birlikte biliyorsunuz meclis de açıldı. Meclis de açıldı. Bundan sonra işte atamalar olur, atamalar olsun, diğer personel alımları daha netlik kazanabilir böyle. Ekim ayının Ekim ayına girdik artık, yani netleşmesi gerekir. Şu ana kadar bir şeyler olması gerekirdi ama olmamıştır. Temenni ediyorum ki olması gerekir. Bundan sonra biz de elimize geldiği kadar öncelikle kendi branşım, yani tıbbi sekreterlikte, ondan sonra K P S S'de falan elimle geldiği kadar yardımcı olmaya gayret edeceğim böyle. Allah'a emanet olun, selametle kalın inşallah. En son olarak da işte Erzurum'un bir havasını gösterelim ve bugünü, bu haftayı, Ekim ayını böyle bir başlangıç yapalım inşallah.